Yerde bunu söylüyorum. Ne olursunuz çöp atmayın arkadaşlar.
Kesinlikle evet.
Çöp atmayın.
Bulduğunuz çöpleri de, bulduğunuz çöpleri de ne olursunuz ya bir poşette alın getirin. Ee, her taraf çöp e, konteyneri.
Evet.
Belediyeler ellerinden geleni yapıyorlar. Her yere çöp kutusu koyuyorlar. Ama adam getirip çöpü onun kenarına atıyor. Dağlarda, yaylalarda, o güzelim pınarların kenarlarında gidiyoruz.
Cam kırıkları.
O cam şişeler, o e, çocukların bezlerine kadar. Bunlar hem bizim toplumumuza yakışmıyor, hem de bir hafta sonra siz gittiğiniz zaman onun üzerine oturacaksınız.
Kesinlikle.
O sudan içeceksiniz. O suyun kenarında e, bir de ateş yakıyorlar.
Yine siz gideceksiniz. Evet.
Mesela Söbüçimen'de bu çok oluyor. Biz beşer metre arayla, birer metre arayla, elli santim arayla ateş yakmış. Ya o çimenin çıkması beş yıl, altı yıl bir daha. Delik delik olmuş. Hiç yakışmıyor. Çok utanıyorum. Gittiğim her zaman topluyorum bütün çöpleri. Ama bakıyorum bir hafta sonra aynı yere gelmişiz.
Maalesef yine aynı.
Yani bununla
Plajlarımız öyle.
Umarım bilinçleneceğiz.
ilgili tabii tabii.
Ben yeni nesilden umutluyum.
Ormanda bir de şeye alışmışız. Mesela ormana gittik mi tamam hemen bir ateş yakalım, mangal yapalım. Abi ormanı yakıyoruz ya.
Maale- maalesef, maalesef hocam.
Yakmayalım abi. O eti, o eti, o eti her şekilde evde de yapıp yiyebilirsiniz.